Türkiye'de büyük bir felaket yaşandı. altı Şubat iki bin yirmi üç Kahramanmaraş merkezli olan ve on ilde yaşanan deprem büyük bir felakete yol açtı. Şimdi yaşanan bu felaket neredeyse kırk bin insanın ölümüne neden oldu. yüz binden fazla insan yaralı ve iki yüz ile dört yüz bin insanın enkaz altında kaldığı tahmin ediliyor ve söyleniyor. Hatay'da yaşayan bir arkadaşımı aradım. Sevdiğim bir dostumu. Yedi yakınını kaybettiğini söyledi. Ne acı. Sana sabırlar diliyorum sevgili dostum Hikmet Subaşı. bin yedi yüz elli beş yılında Portekiz'in Lizbon kentinde dokuz şiddetinde bir deprem yaşandı. Bu depremde altmış bin ile yüz bin insanın öldüğü ve binaların yüzde sekseninin çöktüğü söyleniyor. Ve nüfusun neredeyse yarısı o depremde ölüyor. Hristiyanlar için kutsal sayılan bir günde yaşandı bu deprem. Birçok dindar ve dinciler açısından günahsız insan yaşamını yitirdi. İşte bu deprem kötülükleri Tanrı'nın kötü insanları cezalandırması olarak gören Hristiyanlık anlayışında önemli bir kırılmaya neden oldu. Çünkü ölenler dindar insanlar, insanlardı. Kötülük ve Tanrı konusu literatürde Teodise başlığı altında ele alınmıştır. Kötülük konusunda Tanrı'yı savunmaya çalışan Alman filozoflu Leibniz idi. Leibniz, doğayı yaratan ve mutlak iyi olan bir Tanrı anlayışını savunuyordu. Ancak depremden sonra Leibniz felsefesine eleştiriler yöneltildi. Özellikle Fransız düşünürleri Voltaire ve Rousseau ve İngiliz düşünür David Hume, Leibniz felsefesine, özellikle teodise görüşüne eleştiriler yönelttiler. Kısacası Lizbon depremi dinin gücünü kırarken aydınlanma felsefesinin gelişmesi için son derece önemli bir atmosfer yarattı. Türkiye'de on ilde yaşanan depremde aydınlanma düşüncesinin yeşermesi için kaderci anlayışın, İslami zihniyetin kırılması için önemli bir zemin oluşturabilir. Dolayısıyla Türkiye'de siyasal, felsefi atılım için harekete geçmek gerekir diye düşünüyorum. Kısa bir değerlendirme yapmak gerekirse, Türkiye'de yaşanan deprem devlet yöneticilerinin duyarsızlığı nedeniyle aslında toplumsal bir cinayettir. Evet, yaşanan sosyal bir cinayettir. Çünkü uyarılara rağmen harekete geçilmemiştir. Fakat gerçekçi olmak gerekirse Türk halkının da bu konuda belli bir rolü olduğunu düşünüyorum. Halkın deprem konusunda bilgisiz olması ve bir şey olmaz mantığıyla hareket etmesi olumsuz bir rol oynamış. Halkımız da Allah'ına şükreden kaderci bir anlayışın örümcek ağına takılmış gibi. Türk halkı çapsız ilahiyatçılar tarafından yönetiliyor. Bu ilahiyatçıların ne doğru dürüst bir coğrafya bilgisi, ne astronomi bilgisi, ne doğa bilgisi, ne jeoloji bilgisi var. Ancak halkın doğa bilgisinden yoksun olanlar tarafından yönetilmesi, halkın kaderci anlayışın etkisinde kalmasının önemli nedenlerinden biridir. Kaderci anlayışa sahip olan devlet yönetici halkı aydınlatamaz. İslamcı zihniyetten kurtulmadığı müddetçe Türkiye halkı daha çok çok büyük felaketlere maruz kalacak. Deprem konusunda neden devlet hazırlıksız yakalandı? Naci Görür, felaketin yaklaştığını, depremin yedinin üzerinde, deprem şiddetinin yedinin üzerinde olacağını söylemesine rağmen bir reaksiyon gösterilemiyor. Sadece bu bilim adamları değil, daha önce bir videoda izlemiştim. Hatay Belediye Başkanı da depremin geleceğini bildiği için merkezi hükümetle ilişkiye geçiriyor, bir sürü yazışmalar, bir sürü taleplerde bulunuyor ve yazılarına karşı hiçbir şekilde cevap verilmiyor. Hatta Kahramanmaraş'ta da altı ay önceden bazı parti yöneticileri açıklamalarda bulunmuşlardı. Deprem felaket gelir diyor. Buna da bir reaksiyon gösterilmedi. Yeteri ölçüde direnç gösterememesinin en önemli nedenlerinden biri Türkiye'de bir aydınlanma sürecinin yaşanmamış olmasıdır. Türkiye ne bir Rönesans yaşadı ne de Batı'da olduğu gibi Hristiyanlığı reforma eden bir hareket, ne de Hristiyanlığın gücünü kıran, hem felsefi hem de siyasal açıdan kıran bir aydınlanma hareketi yaşanması.
Rönesans'ın önemi neydi? Tanrı merkezli bir düşünceden insan merkezli bir düşünceye geçişti. Evet, Rönesansçılar henüz Tanrı'yı reddetmediler ama insana vurgu yapmayı, dolayısıyla insanın yetenekleri gündeme getirmek için özellikle sanat ve mimaride çok önemli işler başardılar. Rönesans düşüncesi Osmanlı toplumuna, Türkiye toplumuna teğet geçti. Kimse ilgilenmedi Rönesans düşüncesiyle. Bedelini bugün ödüyor Türkiye halkı. Reformasyon dogmatik Hristiyanlığı yaşama uygun bir hale getirdi, dönüştürdü. Hristiyanlıkla İslam arasındaki din farkını başka bir videoda ele alacağım. İslam başından beri dogmatik, başından beri siyasal. Çünkü başından beri devlet kurmuş, hukuk getirmiş, toplumu yönetmiş bir e, din. Dolayısıyla dogmatik davranışlarından kurtulması ancak insanların büyük çabalarıyla mümkün olabilir. Türkiye'de aydınlanma süreci de yaşanmadı. Yani ne Rönesans, ne Reformasyon, ne aydınlanma. Aydınlanma neydi? Aydınlanma düşüncesi dedi ki artık bu toplumu kutsal kitapların isteklerine göre değil, akla göre düzenlemek gerekiyor. Akılla belirlenen anayasaları kurarak bu toplumu yönetmek gerekiyor. Türkiye yöneticilerinde bu A K P zihniyetinde anayasa bilinci de yoktur. Ne dedi Bülent Arınç? Yani anayasalar kutsal mıdır ki değiştiremeyelim? Türkiye özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Soğuk Savaş psikolojisi atmosferinde tutucu muhafazakar görüşler tarafından yönetildi. Şimdi en çok eleştirilen konulardan biri kırk sekiz saat gecikme ve ordunun, askeriyenin harekete geçirilememesidir. Şimdi bu konuda üç tane görüş ileri sürüldü. Bunlardan birincisi Murat Yetkin ileri sürdü. Murat Yetkin'in yorumuna göre Milli Savunma Bakanlığı müdahale için her şeyi hazırlamıştı. Fakat Erdoğan'dan emir gelmediği için harekete geçememiş. Tuğgeneral Haldun Solmaztürk ise şunu ileri sürdü. Planlama olmadığı için müdahale edilemedi, gecikti.
Üçüncü görüş ise Güneri Cevher tarafından ileri sürüldü. Ona göre afet ve acil durum planı ve yönetmeliği var. Bu yönetmelikte ne Savunma Bakanlığı'na ne de Türk Silahlı Kuvvetlerine yer veriliyor. Şunu da ilave etmek isterim. Bugün Türkiye'de A K P'nin destekçisi olan sosyal güçler, radikal dönüşüm isteyen hareketlerin, güçlerin yedeği, desteği haline gelebilir. Fakat bunun için doğru bir strateji, doğru bir programla ortaya çıkmak gerek. Ancak böyle radikal bir hareket ve güç henüz ortada görünmemektedir. Ne var ki Türkiye'yi siyasal sarsıntılar bekliyor. Bu siyasal sarsıntıların hangi yönde gelişeceğini öngörmek mümkün değil. Son olarak şunu söyleyeyim. Yöneticilerinden hesap sormayan bir halk daha büyük acılarla karşı karşıya kalmaya mahkumdur.